Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye kesin olarak reddedilecektir kararları alınmıştır. Bu kararlardan yola çıkılarak verilenlerden hangilerinin benimsendiği söylenebilir. Sevgili arkadaşlar, manda ve himaye kesin olarak reddedildi cümlesiyle milli bağımsızlık hedeflenmiştir. Birinci bilgimizde zaten bu yazıyor. Milli egemenlik birinci sıradaki Amasya Genelgesi'nde milletin azim ve kararı etkili olacaktır cümlesinden ve milli iradeyi hakim kılmak cümlesinden ikinci sıradaki bilgiden de çıkabilir. Buradan da ikinci bilgiyi alabiliriz. Ancak mandater sistemin benimsendiğine yukarıdaki cümlelerin hiçbirisinden ulaşamayız. Mandater sistem demek başka bir devletin emri altına girmek demektir. Üst taraftaki üç olayda da üç cümlede de başka bir devletin emri altına girmekten ziyade kendi bağımsızlığımızı kurmak özelinde bir şeyler vardır. O yüzden üçüncü bilgi yanlıştır. Sorumuzun cevabı bir ve ikinin olduğu B şıkkıdır. Kurtuluş Savaşı başladığı sırada Mustafa Kemal'e dediler ki nasıl mümkün olur? Ordu yok. Mustafa Kemal hemen cevap verdi. Yapılır. İyi ama bunun için para lazım. O da yok. Bulunur. Diyelim ki bulduk. Düşmanlarımız hem büyük hem de çok. Olsun. Yenilir. O dediklerinin hepsini yaptı. Yapamayacağı şeyleri asla söylemedi. Bir liderin kendisini milletine sevdirebilmesi için belki ilk şart bu değil midir? Verilen diyalogdan Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Arkadaşlar liderlik dedi. Kesinlikle liderliği alabiliriz. Çünkü e, bazı kişiler ümitsiz olmasına rağmen onlara öncü olması Mustafa Kemal'in lider özelliklere sahip olduğunu gösterir. Ordumuz yok dediler, yapılır dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. Bu da zaten ümitsizliğe yer vermediğini gösterir. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in düşmanı yenmekte kararlı olduğunun da bir göstergesidir. Bunları söyleyen bir lider vatanını seviyordur ki böyle cümleler kurabilir. O yüzden vatanseverliği de burada alabiliriz. Yani dördünü de cevap olarak söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. Amasya Genelgesi'nden sonra İstanbul ve askerlikle ilişkisi kesilen Mustafa Kemal'e başta Kazım Karabekir Paşa olmak üzere Anadolu'daki komutan ve mülki amirler desteklerini sürdürmeye devam ettirdiler. Mustafa Kemal de kongreye davet edildi. Erzurum delegesi Cevat Dursunoğlu istifa ederek kendi yerine Mustafa Kemal'in seçilmesini sağladı.
Mustafa Kemal Kongre Başkanlığı'na seçildi. Kongre elli dört delegenin katılımı ile çalışmalara başladı. Milli mücadelenin temelleri açısından önemli kararlar alındı. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Mustafa Kemal'in siyasi liderliğinin benimsendiği bu çıkarıma ulaşabiliriz. Çünkü kongre başkanı seçilmesi bu durumun bir göstergesidir. Mustafa Kemal'in sivil olarak kongreye katıldığı da yorum olarak yapılabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü askerlikten istifa ediyor. Hatta Cevat Dursunoğlu Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal seçilebilsin diye delegelikten istifa edip kendisini Mustafa Kemal'e öğreniyor. Yani sivil olarak kongreye katıldığı da buradan yorum olarak çıkar. Mustafa Kemal'in Erzurum'da milli mücadeleyi başlattığı buradan çıkarılabilecek bir yorum değildir. Milli mücadele bildiğiniz gibi daha öncesinden başlamış bir olaydır. O yüzden üçüncü bilgiyi almıyoruz. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Verilen metinden hareketle Anadolu Ajansı ile amaçlarından hangileri gerçekleştirilmek istenmiştir? Hemen metnimize bakalım. Milli mücadele döneminde vatandaşların içeride ve dışarıda en doğru haberler ile aydınlanmalarının zorunlu bir ihtiyaç olduğunu, önem olduğu önemle göz önüne alınmış. Bunun sonucunda burada en yetkili kişilerden oluşan bir özel kurul yönetiminde Anadolu Ajansı adı altında bir kurum oluşturul-, kurulmuştur. Anadolu Ajansı'nın en hızlı araçlarla vereceği haber aslında Temsilciler Kurulumuzun belgeli ve asıl kaynaklarının sonucu olacağı için bu ajans bildirimlerinin özellikle Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından seçilecek caddelere ve toplanacak yerlere asılması, dağıtımı, dahası köylere dek ulaştırılması yolunda düzenlemelerin yapılması sonucunda da bilgi verilmesi önemli rica olunur. Sevgili arkadaşlar, Anadolu Ajansı'nın amacı o dönemde milli mücadele döneminde halka doğru bilgi vermek ve İtilaf devletlerinin kara propagandalarını sonuçsuz, boş çıkartmak için Anadolu Ajansı kurulmuştu. Bakalım ee, Anadolu Ajansı ile amaçlarından hangileri gerçekleştirilmek istenmiştir diyor. Türk milletini bilinçlendirmek, doğru haber vermek amacı zaten buna yöneliktir. Birinci bilgiyi alabiliriz. Doğru haber ve bilgiye ulaşmasını sağlamak direkt olarak metinde verilen bir cümleydi. O yüzden ikinci bilgiyi de alabiliyoruz. Milli mücadeledeki gelişmeleri en ücra yerlere dahi ulaştırmayı da alabiliriz. Çünkü bakın seçilecek caddelere, toplanacak yerlere, hatta köylere dek dedi son bölümde. Yani en küçük yerlere kadar ulaştırılması da hedeflenmiştir. Yani üçünü de alabiliriz. Cevabımız D şıkkıdır.
Erzurum Kongresi'nde alınan bazı kararlar şunlardır. Milli sınırlar içinde vatan bölünmez bir bütündür, parçalanamaz. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Manda ve himaye kabul edilemez. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen başlayalım. Birinci bilgi, vatanın bütünlüğü vurgulanmıştır. Sevgili arkadaşlar, Erzurum Kongresi'nde birinci sırada verilen bilgi ile vatanın bütünlüğünün vurgulandığı kesinlikle zaten çıkar. Ne diyor? Vatan bölünmez bir bütündür diyor. Buradan birinci bilgiye ulaşırız. Kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Baktığımız zaman evet, bu da doğru bir bilgidir. Manda ve himaye kabul edilemez cümlesiyle kapitülasyonlara karşı çıkıldığı çok rahat bir şekilde söylenebilir. Çünkü tam bağımsızlık istiyoruz demektir. Bağımsızlık duygusu ön plana çıkmıştır. Yine manda ve himaye kabul edilemez cümlesi ile bağımsızlık fikrinin, duygusunun ön plana çıktığını anlayabilirsiniz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Bu metne göre aşağıdaki çıkarımlarından hangisine ulaşılamaz? Amasya Genelgesi sonrası İstanbul Hükümeti Mustafa Kemal Paşa'yı İstanbul'a geri çağırmış ve genelge maddelerini uygulayacak olanların tutuklanacağını açıklamıştır. Böyle bir durumda Erzurum'a hareket eden Mustafa Kemal Paşa, Erzurum'da İstanbul ile haberleşmesini bir süre daha durdurmuş, ancak bunun bir fayda sağlamayacağını görünce yedi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz gecesi askerlik görevinden istifa etmiştir. Bu olaydan itibaren Mustafa Kemal Paşa artık sivil bir kişi olarak milli direnişi teşkilatlandıracaktır. Bakalım metne göre hangisine ulaşılamaz dedi. A şıkkı, İstanbul hükümetinin Amasya Genelgesi'nden rahatsız olduğuna ulaşabiliriz. Çünkü bakın e, Amasya Genelgesi'nin maddelerini yerine getirenlerin tutuklanacağını vurgulaması zaten Amasya Genelgesi'nden İstanbul hükümetinin rahatsız olduğunun bir göstergesidir. Mustafa Kemal'in zaman kazanmak istediğine de ulaşabiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın öncelikle Mustafa Kemal beklemiş, uzun bir süre beklemiş ama bakmış ki bir fayda olmayacak. Daha sonra askerlikten istifa etmiş, yani zaman kazanmak istemiş bilgisi de doğrudur. Mustafa Kemal'in resmi görevinden ayrıldığına da ulaşabiliriz. yedi sekiz Temmuz gecesinde askerlikten istifa etmesi onun resmi görevinden artık sıyrıldığının bir kanıtıdır. İstanbul hükümetinin Amasya Genelgesi kararlarını engellediğine dair bu metinden bir şey çıkmayacağı için D şıkkına ulaşamayız. Zaten bize bunu soruyordu. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Erzurum Kongresi'nde Mebuslar Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin kontrol altında tutulması yönünde karar alı-, e, çıkmıştır. Kongrede alınan bu karar aşağıdakilerden hangisine önem verildiğinin kanıtıdır? Sevgili arkadaşlar, Mebusan Meclisi açılacak demek, seçim yapılıp halk yönetime katılacak demektir. Yani burada da milli egemenliğe verilen önemi vurgulanmıştır. Burada milli egemenlik kavramı şıklarımızda yok. Peki bununla eşdeğer olarak hangi kavram var?
Milli irade. Milli irade halkın iradesi, halkın düşüncesi demektir. Halk düşüncesini oy vererek belirleyecek ve İstanbul'da Mebuslar Meclisi açılacaktır. İşte hükümet işleri böylece denetlenecektir. Burada e, Mebuslar Meclisi'nin hemen açılması ve hükümet işlerinin kontrol altında tutulması ancak milli iradeye önem verildiğinin bir kanıtıdır. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Sivas Kongresi kararları. Milli Cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Sevgili arkadaşlar, bunun amacı mücadeleyi tek merkezden yönetmektir. Manda yönetimi son kez gündeme gelmiş ve kesin olarak reddedilmiştir. Demek ki tam bağımsızlık istiyoruz. Bu bunun kanıtıdır. İrade-i Milli adıyla bir gazete çıkarılmıştır. Gazete çıkarılması da halkın aydınlatılması ve bilinçlenmesinin istendiğinin bir göstergesidir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Aslında üst tarafı okurken teker teker yorumları yaptım. Sırayla gidelim. Milli mücadelenin tek elden yürütülmesi diyor. Bakın bu cümle birinci sıradaki bilgiyle eşleşir. Nasıl yapacağız bunu? E, cemiyetlerin hepsini tek merkezde birleştirerek. Tam bağımsızlık amaçlanmıştır. Manda ve himayeyi kesin olarak reddediyorsanız tam bağımsızlığı amaçlamışsınız demektir. Yani ikinci bilgiye de doğru diyoruz. Basın yayın yoluyla halk bilinçlendirilmek istenmiştir. Zaten bakın son bilgi İrade-i Milliye gazetesi e, çıkarılmış. Bu da halkın bilinçlendirilmek istendiğinin bir göstergesidir. Ama dördüncü sıradaki bilgi milli sınırlardan ilk kez bahsedilmiştir. Bu durum Erzurum'da bahsediliyor. Sivas'ta değil arkadaşlar. Milli sınırlardan ilk defa Erzurum'da bahsedildiği için ve yukarıdaki kararlarda da buna benzer bir şey olmadığı için dördü almıyoruz. Sorumuzun cevabı bir, iki, üçün olduğu C şıkkıdır. Sivas Kongresi öncesi işgal kuvvetleri ve İstanbul hükümeti kongrenin toplanmasını engellemek için bazı girişimlerde bulunmuş. Bunun için Elazığ valisi Ali Galip devreye sokulmuştur. İstanbul hükümetinin bu yolla ulaşmak istediği temel amaç aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar siz bir durumu engellemeye çalışıyorsunuz. Bu ne demek? Karşıdaki kişinin çalışmasını istemiyorsunuz demek. Bu da zaten ancak ve ancak Anadolu Hareketi'ni başarısız kılmak istemelerinin bir göstergesidir. Zaten bize ne diyor? Bu yolla ulaşmak istediği amaç nedir? Anadolu'nun faaliyetinin durdurulması. Yani Anadolu'yu aslında başarısız kılmak diyebiliriz. Cumhuriyet rejimine geçişi kolaylaştırmak için zaten böyle bir şey yapmaz. Çünkü kendisi monarşiyi savunuyor. Millet egemenliğini hakim kılmak dedim biraz önce. Çünkü kendisi monarşiyi savunurken millet egemenliğini hakim kılmaz. Vatanın bütününü korumak isteyen bir grup da böyle bir girişimde bulunmaz. Kongrenin toplanmasını engellemek demek vatanın bütününü aslında baltalamak demektir. O yüzden D şıkkı da yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.